Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlerle kanalımın ikinci videosunu çekeceğiz. Aptallık testi yapacağız. Bakalım aptal mıyız, değil miyiz veya aptallığımızın seviyesi ne kadar bir ölçeceğiz. Zaten burada test sonucunu dikkate almayın diye yazmışlar. Haydi başlayalım. 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Kırmızı bu. Hangisi daha vahşidir? Köpek var, kedi var. Kedi ya, aslan falan, leopar, bunların türlü daha şey. İşlemi çözün. 11'den 5 çıkart. 6 kalır. Eksi 1, 5, 9, 1. Birden 1 çıktı 0. Hangisi daha suludur? Çürümüş bir elma var. Portakal ya. Kaç tane balık vardır? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ya. Evet, ben 6 gördüm. Hangisi farklıdır? 1, 2, 3, dörtgen. Bu da dörtgen, bu üçgen. Üçgen farklı. Hangisi daha hızlıdır? Üstü açık araba mı? Ya üstü açık araba daha hızlıdır. Hangisi sayı daha büyüktür? Bu ne oğlum? 66 daha, yani boyut olarak mı acaba? Yok, 66 daha büyük. Kesin boyut aynı zaten, 66. Rakama tıkla. Burada rakam 9. Kırmızı yazana tıkla. Şimdi kırmızı yazan, burada kırmızı var, burada kırmızı. Kırmızı yazan bu. Hangisi farklıdır? 12, 13, 12, 12. Hangisi 13'tü lan? Şu 13'tü. Test sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp enter tuşuna basın. Enter, enter. Yeşil renkte yazan sayının aynısını buraya yazıp enter tuşuna basın. Ulan ben bir aptalım mı yazacağım? Ben bir zekiyim. Çok zekiyim. Çok. Çok. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Küçükten büyüğe doğru. Lan ne oluyor lan? Oğlum dümen yapmayın lan. Köpeğe tıkla. Köpek yok oğlum. Ha, köpek balığı. Ya sen var ya, en büyük üçüncü sayı hangisidir? 71. Ha, boyut olarak bak yine. Boyut olarak mı? En büyük. Ya yok be, en büyük. Harbiden hangi anlamda? Boyut olarak mı yoksa gerçekten sayı olarak mı? 71 büyük. Sonra 69 geliyor herhalde. 1, 2, 65. Doğru mu lan? Bilmiyorum. 65 değildi ya. Neyse. Kaç tane dikdörtgen vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şurada 12 ya. 11 ya da 12. 11 diyorum. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? İkinci olur. Yani o kadar da değil lan. O kadar da değil. Sonucu bulunuz. Bu ne oğlum ya? Matematik sınavı gibi. 5 bu 2 desek 5 2 daha 7. Bu 2 ise yok olmadı. Bu 6 ise bu 1'dir. Hayır hayır, bunu yüksek bir sayı tut. Bu 4 ise bu 3 olur. Evet, bu 3 artı 4. 4'ten bu 1. 1. Bu kaçtı lan? 4 müydü? 5. Patlat. Patlattım. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında. Oha. Takvim nerede lan? Oğlum bunu sayamam ki ya. 30 Ağustos, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. 3 ay. Ya 74'te ya. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil. Önce 3 kez mavi butona. Neydi lan? Kırmızıya 2 kez. At kaç kez sallandı? Ne bileyim ben onu söyleyeyim. At sallan lan. 7 kez. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. Bu ne lan? 3, 5, E, S yazıyor ama diğer türlü de S, E, 5. Bence bunun cevabı şöyle. S, büyük yazın. S, E, 5, 3. Şu güzel şeyi bekliyoruz. En alttaki renk hangisi? Yeşil mi? Oğlum bu ne ya? Sarı bayağı üstte, yeşil. Kırmızı bayağı altta. Kırmızı yeşilin altında bir kere. Mavi bayağı altta. Mavi hepsinin altında ya. Mavi diyorum ya. Mavi herhalde. Sarı bir şeyin üstü. Sarı değil bir kere. Kırmızı da değil. Sarı ve kırmızı değil. Galatasaray elendi. Mavi diyorum ben. Silinmeden önce ne yazıyordu? DH. Ay sizler ya çakallar. Kaç tane şekil var? Ya kaç tane şekil mi var? 1 2 3. Bu ne oğlum? 1 2 3 4 5 8 sallıyorum bunu. Kaç tane kedi var? 1 2 3 4 1. Allah belanı versin. Sayıyordum ya. Cevabınızı aşağı yazıp enter tuşuna basın. Ha. 9 ya herhalde. 9 falandır. Hangi çember daha büyük?
Çember. Bu ya. Çember işte bu. Adamı asma. Asmayacağım. Cevabınızı buraya yazıp enter tuşuna basın. Rekor oyun. Adam öldü mü kaldı mı haberimiz olmadan anasını. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Sona tıklayın. Ya yeşil lan ne diyorsun oğlum, yeşil herhangi bir şeyi tıklama. Aptallık testini bitirdiğiniz sonucunu görmek için tıklayınız. Tıkladım. Aptallık var. Oğlum. <laughs> Doğru sayısı 18. Bir şey diyeceğim ama 75 soru yoktu. Aptallık var. Doğru sayısı 18. Evet. Tüh, Allah sizin gibi belanızı versin ya. Evet, aptal çıktık arkadaşlar. Yani hayal kırıklığına uğramadım değil. Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Aptal çıktık ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp bu videoyu da bana destek olabilirsiniz. İleride daha güzel videolar çekeceğime emin olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.